Bu benim en yakın arkadaşım Rüzgar, yani namı diğer Üzgün Araba. Bugün onun da içinde bulunduğu ancak haberinin olmadığı bir video çekiyorum. Bakalım videoda olduğunu öğrenince tepkisi ne olacak? Hadi hep beraber öğrenelim. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Hazır mısın? Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Oğlum bu ses ne lan?
Ne var mı sesimde?
Hadi başlıyoruz. Hasta falan mısın? Ya
Ne oldu ya? Ne var sesimde?
Oğlum, oyunun sesi çok fazla, bir dakika.
Yok sesim geliyor. Ne var mı sesimde ya?
Oğlum düzgün konuş ya, bu nasıl bir ses?
Ya ergenlikten dolayı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yalan söyleme oğlum, senin sesin normalde böyle değil. Uyduruyor.
Ergenlikten dolayı inceleşip kalınlaşabiliyor.
Oğlum saçma sapan sesler yapma ya. Düzgün şey yap.
Ya ergenlikten dolayı inceleşip kalınlaşabiliyor kardeş ya.
Hani incelip kalınlaşıyordu la. Artı dördü de Artı, artı dördü de kit dedin.
Ha şimdi düzeldi. Şimdi düzeldi. Artı altıyı kilitledim ben.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Aman ne komik ne komik.
Gayet komik bence.
Ha, güzel yapıyorsun kanka. Al sana iki kart.
Hayır.
Sus lan.
Tövbe tövbe bak.
Sus
Lan!
Bir daha sus. Çok konuşuyor.
Hayır.
Lan küfretme.
Lan al sana dört tane zenci.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ne zencisi lan?
Al sana dört tane yine zenci.
Lan ne zencisi?
Geçen öyle oynuyorduk biz de hep şu kadar zenci şu kadar zenci oynuyorduk, hatırlamıyor musun?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Tövbe tövbe. Ben hiç öyle...
Al bir tane zenci.
Al oğlum sana artı dört. Ya da artı altı. Yön değiştirelim.
Yok.
Teke basalım. Lan basamıyorum.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ah bastım. Yön değiştirme. Niye sustun ha? Bazı sus yapıyorsun, kendin susuyorsun.
Çok şu an e, oyuna odaklandım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Niye?
Bilmiyorum, öyle canım istedi benim.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Yar saçların lüle lüle, rüzgar sana güle güle.
Kanka sana bir şey daha diyeyim mi?
Söyle.
Bu bir YouTube videosuydu.
Ne?
<laughs> Bildiğin YouTube videosuydu oğlum. Video çekiyordum ben.
Şaka yapma ya.
Vallahi şaka değil. Söyleyeceğim bir şey var mı? Videoyu bitireceğim.
Söylüyor. Ay,
İngilizce her hepsi bana karşı bakın zorunda değil.
Söyleyeyim. Ee, şimdi siyah saçım dolam dolam. Boynunda kurban olam. Eğer başka yer seversen bu ellerde nasıl duram? Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma, üzgün araba severim.
Peki YouTube videosu öğrenince
İngilizce her hepsi bana karşı bakın zorunda değil.
yani YouTube videosu olduğunu öğreninceki tepkin ne oldu? Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Rüzgar'ın kanalı açıklamalar kısmında var. Abone olabilirsiniz. Hadi bay bay.
The one and only Skenny Beats.